Süperradyans, atomların bağımsız bir şekilde ışık yaydığı durumların ötesinde, kolektif bir iletişim kurarak daha yoğun bir ışık yayma yeteneğini ifade eder. Bu ilginç fenomen, atomların birleşerek tek bir dev anten gibi işlev görerek ışık yayımını belirgin bir şekilde artırdığını gözler önüne seriyor. Süperradyans, optik rezonatörler gibi özel düzeneklerde ortaya çıkmaktadır. Bu, fenomenin belirli koşullar altında gerçekleştiğini gösteriyor. Süperradyansın serbest alanda henüz kanıtlanmamış olmasının arkasında senkronizasyon sorunları yatıyor. Araştırmacılar, teorik simülasyonlarla bu karmaşık durumu derinlemesine incelemekte. Atomlar, optik rezonatör içerisinde fotonlarla etkileşerek kolektif bir yayılma davranışı sergilemekte. Bu etkileşim, onların fotoemisyonlarını senkronize etme kabiliyeti sağlıyor. Dışarıdan bir lazerle uyarıldıklarında, atomların ışık emme ve kolektif yayılma özellikleri arasında bir denge sağlanabilir, bu da sistemin istikrarlı bir duruma geçişini mümkün kılar. Anna Maria Rai ve ekibi, atomların serbest alanda yalnızca kısmen senkronize olabildiğini keşfetti. Bu bulgu, önceki deneylerin sonuçlarını sorgulamaya ve tartışmaya yol açtı. Farklı koşullar altında süper radyant faz geçişinin potansiyeli, araştırmaların gidişatını köklü bir şekilde değiştirebilir. Ancak bu noktada teorik yöntemlerin yetersiz kalabileceği vurgulanıyor. Teorik ve deneysel fizikçiler arasındaki işbirliği, karmaşık problemlerin üstesinden gelmek için kritik bir öneme sahiptir. Bu işbirliği, soyut teorilerle gözlemlenebilir fenomenler arasında güçlü bir köprü kurar. Araştırmalar, atomların lazer ışını ile etkileşimi ve bu etkileşimin sistemin genel davranışını nasıl değiştirdiğini kapsamlı bir şekilde incelemiştir. Simülasyonlar, atomların klasik bir yaklaşım ile ele alınmasının yeterli olduğunu ortaya koymuştur. Bu, karmaşık fiziksel sistemlerin anlaşılmasını kolaylaştırmaktadır. Elde edilen bulgular, kuantum fiziğinde yeni araştırma alanlarının kapısını aralamakta ve deneyselle teorik çalışmalara olan ihtiyacı bir kez daha vurgulamaktadır. İki atom kümesinin birlikte ışık yayma yöntemleri, atomların etkileşimlerinin ne tür sonuçlar doğurabileceğini anlamamıza yardımcı oluyor ve fiziksel araştırmaların derinliğini artırıyor. Araştırmada, atomların eşit sayıda bulunması durumunda ışık emisyonunun nasıl baskılandığına dair ilginç bulgular elde edildi. Bu durum süper radyant sistemlerin dinamiklerini etkiliyor. Sonuçların modern deneylerde test edilmesi, süper radyant lazerler gibi yenilikçi teknolojik uygulamaların geliştirilmesine olanak tanıyabilir ve bu, gelecekteki lazer teknolojilerini köklü bir şekilde dönüştürebilir.